Arkadaşlar, efsane bir kampla karşınızdayım. Evet. Sayısal mantık kampımıza hoş geldiniz. Çok istenmişti ve şu an karşınızda. Evet, içeriği göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar, bu denememizde 280 soru var. Çözümlerine kare kodu okutarak girebilirsiniz. Örnek olarak denemeleri göstereceğim size. Mesela bu denememizde bu konudan 3 soru, bundan 3 soru, bundan 3 soru. Bakın bundan 4 soru var. Ben özellikle kolaydan zora gidecek şekilde ayarladım. Cebir, problemler, sudoku gibi hücre doldurma, grafik, hemen hemen her şeye yer vermeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle devam edelim ilerleyen sayfalara. Bu şekilde 48 sayfalık bir eser. Oyun soruları. Envai çeşit soru var arkadaşlar. Cebir soruları. Grafik yüzde. Eserimiz bu şekilde. 48 sayfa, 280 soru. Bakın bunlar da çözümlerin olduğu oynatma listesi. Bunu QR kodu özel yapmayacağım. YouTube Yektuğ Mat kanalından herkes izleyebilir arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde herkese çözümlerini açacağım. Olay bu kadar. Aynı zamanda nereden ulaşabilirsiniz onu da gösterelim. Arkadaşlar, marka yayınları sayısal mantık yazarak denememize ulaşabilirsiniz. Bakın 45 TL. PDF veremeyeceğim çünkü arkadaşlar PDF versem zarar edersiniz. Yani 45 TL'ye çıkartamazsınız renkli olarak. İndeks kitaptan, kitap seçten, Trendyol'dan ulaşabilirsiniz. Bunlar da benim diğer kitaplarım. Çözümlerde görüşmek üzere.